Tr724 YouTube kanalında Necip Bahadır'ın Asgari Zam, Azami Feryat başlıklı yazısını dinliyorsunuz. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Işıkhan süreci bile doğru dürüst yönetemedi. Önce Perşembe ve Cuma'ya randevu verdi, daha bu sözü havada kaybolup gitmeden akşam saatlerinde Asgari Ücret Tespit Komisyonu'nu apar topar toplantıya çağırdı. Belli ki emir büyük yerden gelmişti. Rütbesi bakandı ama emir demiri keserdi. Kırmızı çizgiyi 29.500 olarak belirleyen en büyük işçi sendikası Türk İş davete icabet etmedi. Buna rağmen komisyon ışık hızıyla toplandı. Bakan kameraların karşısına geçti, gülücükler eşliğinde asgari ücret rakamını açıkladı. 22.104 lira. Kuruşu da var ama önemsiz. Liranın hükmü kalmadı. Kuruşu kim takar? Kuruş sadece kağıt üzerinde mevcut. Erdoğan'a da hayırlı olsun demek düştü. Sanki rakamı kendisi belirlememiş gibi. İşçinin, emekçinin değil, patronun sesine kulak verdi. Üstüne de çalışanı enflasyona ezdirmedik diyebildi. Gerçeklik duygusunu yitiren bir siyasetçiden ne beklenir ki? Avrupa ülkelerinde asgari ücret küçük bir kesimin ücreti. %3 ile 7 arasında değişiyor. Türkiye'de ise herkesin. Doğrudan çalışanların %57'si maaşlarını en alt düzeyden alıyor. Geri kalanı da o civarda. 22 bin rakamına ortalama ücret diye bakmak yanlış olmaz. Eğer çıta biraz daha yukarı çıkarılsaydı belki rakamı 30 bin diye yuvarlamak mümkün olabilirdi. Zam oranı %30. Az mı? Değil aslında. Ekonomi eğer sağlıklı işliyorsa tabii. Krizden krize sürükleniyorsa rakamlar da anlamını yitirir. AKP Türkiye'sinde olduğu gibi %30 zammın yetersiz kaldığı bir ekonomik düzene kim sağlıklı diyebilir? Hayat pahalılığı ve enflasyon çok daha yüksek. Çalışanların hayatlarında %30'luk zammın iyileştirici hiçbir etkisi yok. 22 bin rakamı duyulur duyulmaz kızılca kıyamet koptu. Sokaktaki vatandaş ve muhalefet bir yana AKP içinden bile tepkiler, itirazlar yükseldi. AKP medyasının bile içine sinmedi. Ekranlarda ters köşe olduk diye şaşkınlıklarını gizleyemeyenler çıktı. Şu cümle duyuldu. AKP'nin yelkenlerini şişiren Suriye rüzgarı ters yüz oldu. Yani Suriye'nin getirdiğini asgari ücret götürdü. Şam'dan esen rüzgarın AKP'nin işine yaramadığı kanaatinde olduğumu biliyorsunuz. Eğer yelkenleriniz sağlam, rotanız doğru, istikametiniz isabetli, pusulanız bozuk değilse rüzgarlar işinize yarayabilir. AKP Titanik'inde ne yelken kaldı ne istikamet. Ne yönden eserse essin rüzgarın bir kıymeti olur mu? Kıble seyyar, istikamet bozuk olduktan sonra rüzgar ne yapsın ki?
Vicdanını yitiren bir toplumun cüzdanı ile ilgili endişelerini yazmaktan keyif almıyorum. Ama manzarayı umumiyi de dilimin döndüğünce anlatmak zorundayım. Keşke Erdoğan ve AKP iktidarının zulüm politikaları toplumun vicdanına dokunabilseydi. Yakınları ve komşuları haksız ve hukuksuz yere alınıp götürülürken vicdanın sesi yükselebilseydi. Anadolu'nun yüreğinden en azından bir yanık ah çığlığı duyulabilseydi. Bağrından Habibi Neccarları çıkarmış toprakların çocukları, mazlum ve masumların feryatlarının ayyuka çıktığı dönemde iktidar sahiplerine durun ne yapıyorsunuz diyemedi maalesef. Koca toplum haksızlıklar karşısında çıldırtıcı bir sessizliğe gömüldü ve dilsiz şeytana dönüştü. Atalarının bazısı boşuna sana dokunmayan yılan bin yaşasın dememiş. O yılan geldi, günün sonunda cüzdana da dokunuverdi. Her yer feryat figan. Ortalık yandım Allah sesinden geçilmiyor. Çarşı, pazar, yangın yeri. Soğan ekmekçilerin gözü ne reisi görüyor gayri ne de partisini. 22.104 lira bir sonuç aslında. Bağıra bağıra gelen bir son. Yaygın ve beylik tabirle Erdoğan sebep 22.000 sonuç. Keyfi tek adamın gerçeklikten kopuk politikalarının başka türlü netice vermesi mümkün müydü? Ne bekleniyordu ki? Rakamlar emir dinler miydi? Dolara söz geçer miydi? Yoksa tek adamlı, otoriter ve diktayla yönetilen ülkelerin ekonomileri süper olurdu. Fakat gerçekler tam tersi. En sorunlu ve krizli ekonomiler demokrasinin en az olduğu ülke ve bölgelerde hüküm sürüyor bugün. Anadolu'nun hacı amcaları reislerinin rakamlara hükmedebileceğini sandı. Ekonominin kendi doğası ve kuralları olduğunu unuttu. O kuralların dışına çıkarsan bedelini de ödersin. Şu an Türkiye'nin ödediği gibi. Hayır, sarayda bir kısıtlama yok. Bedel ödeyen fakirdir, yoksuldur. Nurettin Nebati'nin ışıldayan gözlerine vurulursan olacağı budur. Bir mümini olarak Erdoğan'ın siz bu kardeşinize yetkiyi verin, ondan sonra bu faizle şunla bunla nasıl uğraşılır göreceksiniz sözüne inanır, koşa koşa sandığa gidersen sonucuna da katlanırsın. Bugün ağlamak sızlanmak yok, yüzleşme zamanı. Ey halkım, hak ettin bunu. O verdiğin yetki sonunda geldi, cüzdanına da göz dikti. Ah elim kırılsaydı, kolum kopsaydı pişmanlıkları bir işe yaramaz. Faiz nastı. Sana bana ne oluyordu? Bakanların, başkanların biri gitti, biri geldi. Türkiye, Avrupa ve dünyanın en yüksek faiz veren ülkesi oldu. Anadolu toprakları AKP kadar faizci bir iktidar görmedi. Erbakan mezarında ters döndü. Mezarından kalkıp bir baksa ülkeyi faize boğan öğrencilerine kim bilir neler derdi. Hele oğlunun son seçimde faizcilere desteğini görseydi.
Merkez Bankası uzun aradan sonra faizi %50'den 47.50'ye çekti. Avrupa'nın rekoru yine Türkiye'de. Önemli olan yukarısının değil, ekonomi dinamiklerinin kararı. Yıllık enflasyon oranı TÜİK'in tartışmalı verilerine göre bile yıl sonunda %45 bekleniyor. Enflasyonun %45 olduğu bir ülkede asgari ücretliye verilen zam oranı %30. Ekonomiyi bu rakamlardan daha iyi özetleyecek başka tablo olabilir mi? Hani Erdoğan'a verilen yetkiyle ülke uçuşa geçecekti? Ne oldu? Uçtu mu? Yukarıya doğru değil, aşağıya doğru uçtu ülke. Hala sürekli umut, sürekli iyimser sözler. En kötü geride kaldı diyor. Düzlüğe çıktık diyor. Yıllardır verilen sözlerden hangisi gerçekleşti? 2024, 2023'ten daha mı iyi oldu? Ki Erdoğan'ın 2025'in 2024'ten daha iyi olacağı sözü inandırıcılığını yitirmesin. Bir iktidar her alanda mı çöker Allah aşkına? Yasakları yasaklayacaktı güya, ülkeyi koca hapishaneye çevirdi. Yasaksız yer ve yasaksız gün yok neredeyse. Yolsuzlukla mücadele edecekti. Moğollardan bu yana Anadolu böyle talan görmedi. Yolsuzluk kelimesi çok hafif kalır. Sadece maddi değerler değil, manevi değerler bile talan edildi. Yoksulluktan eser kalmayacaktı. Savaşlarda bile Anadolu bu kadar çaresiz ve yoksul değildi. Asgari ücret kira bedelinin altında. Daha ötesi var mı? Ev kirasını dahi karşılayamayanın insanca yaşamından söz edilebilir mi? Ah halkım, sen vicdanının sesine kulak verecektin. 14 yaşındaki kız çocukları terörist diye tutuklanırken susmayacaktın. O zaman cüzdanından yükselen sesin bir anlamı olurdu. Cüzdanın vicdanı yendiği bir toplumun iki yakasının bir araya geldiği nerede görülmüş? Asgari ücret zammına azami feryadın sebebi bizzat Erdoğan. O da senin eserin. Yetkiyi verdin, şimdi yüzleş gerçeklerinle. Bu işin sonunu düşünecektin. Ağlamak sızlamak boşuna bugün. Bak ataların ne diyor? Kendi düşeni ağlamaz. Vicdanının sesine kulak verecektin, diyor Necip Bahadır TR724'teki köşesinde.